Selamlar, sporcu pilavı tarifi veriyorum. Bunu tek sporcular yapmasa da olur bence. Tadı bayağı iyi oluyor ve kendi pilavını kendi yapmak zorunda olan herkes bu tarifi kaydetsin <laughs> bence. Normal pilav gibi ama tereyağlı pilav tabii ki daha güzel. Burada ne kadar pirinçten yapacaksan o kadar pirinci çok güzel olman gerekiyor. Aşırı nişastasını bırakıyor. Bakın su bembeyaz oldu. Bu aşama çok önemli, yoksa pilav lapı oluyor. Bakın suyu değiştirdim, tekrar su aldım ve tekrar <laughs> yapıyorum. Lütfen bu aşamayı atlamayın. <laughs> Yalvarıyorum. <laughs> Bu çok kolay bir tarif aynı zamanda. Makarna yapmak gibi bir şey. Normal pilav denediğimde olmamıştı ama bunu ne zaman denesem oldu yani. yüz kere falan yaptım. Pirinci güzelce nişastasına ayırdım. Sonra tavaya aldım. Üstüne kaynar su döküyorum. Normal su kullanınca da çok güzel oluyor. Tavuk suyuyla da çok yaptım. Sebze suyuyla da yaptım. Çok güzel oldu hepsi. Kendi <laughs> tarifiniz olan bir suyu da koyabilirsiniz. O nasıl bir cümleyse artık. <laughs> Şimdi kaşığı bir taraftan ortaya doğru getiriyorsun. Su bir iki parmak yukarıda olacak. Ölçümüz bu. İstediğin kadar pirinç, istediğin kadar su kullanabilirsin. Bu ölçüye uyduktan sonra. Kısık ateşte kapağı kapalı on beş dakika pişiriyorsun. Pişince üstüne yağ ve tuz. Yağ koymayabilirsin, tuz koymayabilirsin. Sonra güzelce karıştırıyorsun. Üstüne bir havlu kapatıp on dakika bir kenarda bekletiyorsun. Ve tadı mükemmel. Tarifi kaydetmeyi unutma. Hep bu tarifi uyguluyorum. Başka tarif istersen yoruma yaz.